Merhaba, üçüncü dersimize hoş geldiniz. Yumruklarla başladık, diz attık. Bugün ilk tekme tekniğimizi çalışacağız. Her gün aramıza yeni yüzler katılıyor. Hoş geldiniz. Eğer daha önce hiçbir deneyiminiz yoksa bu videodan başlamayın. Çünkü her ders bir sonraki dersin altyapısını oluşturuyor. Önceki ödevleri ve uygulamaları yeterince yapmazsanız buradaki programdan da bu dersten de verim alamayacaksınız. Bunu ciğerci kedisi olarak izleyebilirsiniz ama mutlaka önce diğer ödevleri ve çalışmaları yapın. Evet, yeni gelenler. Önce diğer video, sonra bunu geliyorsunuz. Öğrendiğimiz vuruşlar artıyor ve yeni vuruşlar da gelecek. Artık daha çok uygulamaya ihtiyacımız olacak. Ondan bu eğitim setini biraz daha farklı hale getireceğiz. Buradaki tekniği tam yapabilmek için öncesinde ısının, sonrasında soğuma yapın. Ayrıca daha esnek ol 6 videomuzun linkini aşağıya koyacağım. Onunla da yavaş yavaş antrenmanlara başlayarak esnekliğinizi biraz arttırmaya başlayabilirsiniz. Bugün uzun süredir çalıştığımız Canberk'le birlikteyiz. Hoş geldin. Front kick çalışacağız. Al gardını lütfen Canberk. Front kick ön tekme diye Türkçe çevireceğimiz bir tekme. Gerideki ayakla başlayalım ve ben bunun için darbe yastığı alayım ama önce ben de göster. Ayak pençesiyle ya da ayak altıyla dizi çekip karşıya doğru yaptığımız bir vuruş. Uzak mesafede işe yarıyor. Oldukça etkili. Tekrar dön garda. Dizi çekeceğiz, karşıya vuracağız ve tekrar garda döneceğiz. Bunu darbe yastığıyla gösterelim. Dene lütfen. Bir daha. Güzel. Bir kez daha. Gerideki ayakla vururken ya olduğumuz yerden vuracağız veya ayağı öne doğru atarak yaklaşıp doğrudan vuracağız. Bir kez daha. Olduğumuz yerden veya öne doğru adımla yaklaşarak vurabilirsiniz. Öndeki adımla dizle olduğu gibi 3 farklı teknikle vuracağız. Eğer kalça kontrolünüz iyi ise, esnekliğiniz iyi ise tek hamleyle yapabilirsiniz. Bu aynı zamanda zamanlama açısından da çok işe yarayacak. Tek hamle. Güzel. Küçük bir sağ adım öne atarak vuracağız. Bir kez daha. Veya switch ile vurabilirsiniz. Bir kez daha.
Evet, guardda kal, topu basma ve hazırda kal. Şimdi switchle front kick'i vuruş şekliyle iki farklı şekilde vuruyoruz. Birinde daha itiş amaçlı push kick, birinde daha vurup çekme amaçlı teep kick vuruyoruz. Güzel. Bir kez daha push kick. Güzel. And teep kick. Güzel. Front kick eğer ilk zamanlar esnekliğiniz çok iyi değilse orta seviye oldukça iyi bir vuruş bölgesi olacak. Bazen durdurmak ve dengesini bozmak için aşağıya da vurabilirsiniz ve esnekliğiniz arttıkça özellikle diyaframa ve çeneye çıkabilirsiniz. Ki çene ile çok güzel nakavtlar var. İki farklı şekilde vuruşu yapıyoruz. Birincisinde ayağın tam pençesi geliyor. Ayak topu dediğimiz kısmı geliyor. Daha uzun mesafede parmak ucunu kendine doğru çek ve karşıya doğru sağlam vur. Bu çok daha uzun. İkincisinde daha ayak altıyla vuruyoruz. Dene. Bam. Her ikisinde ulaşım mesafesi, güç avantajları, dezavantajları var. Her ikisinde çalışabilirsiniz. Şimdi front kick atarken en sık yapılan 8 hataya göz atacağız. Kanala yeni gelen katılanların birçoğu daha önce de yapmış oluyor. Herhangi bir yerde eğitim almış oluyor. İlk kez yapanlar için hem öğrenmek ve uzun süredir yapanlar için de teknikleri daha doğru mantıkla anlamak için biraz daha hataların sayısını arttırdık ve detaylara girdik. Şimdi onları izleyelim. En temel hatalardan biri parmak uçlarıyla vurmak. Parmak uçlarıyla vurduğunuzda, hele de parmaklarınız güçlü değilse ki birçok insanın değil, doğrudan zarar görebilir. Mutlaka parmak uçlarınızı kendinize doğru çekip ayak pençesi ve ayak altı ile vurun. Solla da. Güzel. Ağırlık merkezinizi ortada veya geride tutarak vurduğunuzda, yani kısa front kick attığınızda vuruş çok güçsüz gelecek. Bu nedenle kalçayı içeri doğru bastığınızdan emin olun. Bazen durdurmak için çok az hareket ettirebilirsiniz ama genel vuruşta mutlaka kalça öne doğru vuruşu içeriye taşımalı. Guard'da başlayacağız ve guard'da biteceğiz. Vurduktan sonra dağılmak, başka yerlere düşmek, vur lütfen, vuruşlara doğrudan açık olmanız anlamına geliyor. Bu nedenle mutlaka vurup tekrar garda dönün.
Bazen adımlamalarla guard değiştirmek için vurduktan sonra öne düşebilirsiniz ama ters guardda da olsa guardda bitirmeniz gerekecek. Vuruşu yaparken güvenliği sağlamamak, bir yanlışı göster. Oh, biraz yana doğru çıkıp yüze vuruşlar gelmesine neden olabilir. Bu nedenle mutlaka vuruş sırasında güvenliği sağlayın. Çok güçlü vurmak için bazen eli açmak gerekebilir ama diğer elinizin yukarıda olduğundan emin olun. Evet. Daha güçlü vurmak için eli bas aşağıya doğru. Özellikle Muay Thai'de bu güçlü, ivmeli bir vuruş yapmak için de iyi bir hareket olacak. Ama mutlaka diğer eliniz güvenliği sağlasın. Tüm vuruşlarda olduğu gibi burada da her zaman tüm gücünüzle vurmaya çalışmayın. Çünkü tüm güçle vurduğunuzda enerji harcamanız vesaire bir tarafa, toparlanmanız da zaman alacak. Çünkü güçlü vur, buradan gelmek zor olacak. Bazen durdurmak ve başka vuruşlara hazırlık olsun diye hız amaçlı sadece dokunabiliriz. Evet, böylece çok hızlı bir şekilde yumruklara geçebilirsin. Aynısı sol için de, özellikle sol için öndeki ayak olduğundan geçerli. Sadece dokunuyoruz. Evet. Şimdi. Her zaman güç değil, bazen güç, bazen hız amaçlı atacaksınız. Front kick'i dizi çekerek vurmak gerekiyor. Dene lütfen. Bam. Bazen şuna benzer dizi kırmadan gelen vuruşlar oluyor. Bunlar çok güçsüz, çok etkisiz. Mutlaka dizi çekip karşıya vurun. Bir yanlışı göster lütfen. Yanlışı göster. Şöyle vurmayın. Buna tam olarak hata demek doğru değil. Sadece farklı amaçlarla da kullanmak için hep aynı seviyeye atmayın. Hem öngörülür hem de kullanabileceğiniz birçok alanı kısıtlamış olursunuz. Bazen karna, bazen ayağa, özellikle durdurmalarda ben tekmeyi çıkarken front kick gelsin bir daha. Geldi, doğrudan dengeyi bozacaktır. Bazen karna, bazen diyaframa ve eğer esnekliğiniz iyiyse çeneye de çıkabilirsiniz. Solla da gel lütfen. Evet, diyafram, sağ. Bu da yine hata sayılmayacak ama daha iyi vurmanızı sağlayacağından şu anda üzerine konuşuyoruz. İleride bununla ilgili ayrı uygulamalar ve ödevler olacak. Front kick'i doğrudan attığınızda görülebiliyor. Bu nedenle arada yumruklarla saklayıp atmanız çok daha etkili olacaktır. Jab attık, front kick. Up, bam. Evet, cross attık, front kick. Sol gelsin, güzel. Öncesinde yumruklarla saklayıp devamında jab and front kick. Dikkati yukarıya alıp hemen aşağıya girmenizi sağlayacağından her zaman doğrudan front kick atmayacaksınız. Yumruklarla da saklayarak atacaksınız.
Üçüncü dersimizin sonuna geldik. Canberk, nasıldı?
Hocam yorucuydu. Böyle tekniklerin üzerinden tekrar geçmek çok iyi geldi kesinlikle.
Ne kadar uzun süre yapıyor olsam bile temel teknikleri çalışmak bir farkındalık kazandırıyor sanırım.
Kesinlikle en baştan yapmak çok iyi geldi.
Harika. Dersimizin sonuna geldik. Umarım verimli olmuştur. Birçok bilgi uçuşuyor biliyorum şu an kafanızda. Ama bir sonraki dersimizde bunları çok iyi yapmanızı sağlayacak uygulamalar yaptıracağız size. O uygulamalara geçerken daha iyi yapabilmek için mutlaka diz ödevlerini çok iyi çalışın. Ve buradaki videoları da izleyip biraz daha mantığı oturacak sizde. Uygulama bölümü bundan sonra bu aldığınız teori bölümünü daha iyi oturtmak için yapacağınız çalışmalardan oluşacak. Eğer herhangi bir sorunuz varsa aşağıya yorum olarak yazın. Hemen hızla yazarak da cevap vereceğim. Bazen de daha önce yaptığımız gibi soru cevap olarak da videolarla karşınızda olacağım. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hayatınıza hareket katın.
Hayatınıza
Hareket katın. Katın katın. <laughs> Ellerine sağlık. Sağ ol. Terlemiş leş gibi bunlar. <laughs> İlk kez tersiz bir çekim bitirdim.